Evet, burası daha önce bildiğiniz gibi özel güvenlik bölgesi olduğundan dolayı gidişler vardı. Fakat konaklama noktasında konaklanmıyordu. Sonra vatandaşların talebi üzerine biz de Sayın Valimize durumumuzu arz ettik. Sağ olsun kendisi de uygun gördü. Biz de bu noktada vatandaşlarımıza durumu izah ettik. Bu tarım ve çiftçilik biliyorsunuz burada geçim kaynağımız. Yaylalarımız üzerinden biz bunu yapıyoruz. Vatandaşlarımız da istekleri doğrultusunda konaklama noktasında işte yazın 2-3 ay orada konaklama hayvanlarını, büyük ve küçükbaş hayvanları için. Şimdi başladılar beldeden de gitmeye. Sağ olsun Vali Bey'in izni doğrultusunda orada kalacaklar. Biz çok mutlu olduk. Vatandaşlar da bu noktada çok mutlu. İsteyen vatandaşımız gidip konaklama şeklinde sonbahara kadar kalabilir. Bugün 3 ailemiz gitti. Yani toplamda zaten burada küçükbaş hayvan sayısı olarak bir 10 bin küçükbaş hayvanımız var. Bugün 3 aile gitmeye başladı. İnşallah peyderpey hayvan sahipleri gidecekler. 50 aile gider diye tahmin ediyorum. Hayvanları olan özellikle küçükbaş hayvan ağırlıklı. Bu anlamda da sizin aracılığınızla bu noktada Sayın Valime özellikle teşekkürlerimi arz ediyorum. Çok sağ olsunlar.